Nisa ve çetesi uzak
Merhaba arkadaşlar, bu benim 3. Robux alışım. Bugün Robux'larımı harcıyorum.
Siz de isterseniz şuradan bir çay demleyebilirsiniz.
Bakın. Bu arada buradan da babama teşekkürler. Babam da ikna etti. Neyse. Hemen arkadaşlar ben istem var. Da bir dakika, saçtan başlayacağım. Saçı en istediğim. Şimdi hemen saçımıza geçelim. Saçta. Gerçekten saçım.
Sustur şu çocuğu.
Ay saçım.
Ağlatmaktan öldüreceksin.
Ne biçim laf, Allah korusun.
Şimdi. Oo.
Olmaman gereken yerlere geleceğini biraz daha çocukla ilgilenseydin belki bu kadar ağlamazdı.
Sen boşansana benden.
Oo.
Beni beğenmiyorsun. Yanına yakıştırmıyorsun madem. Boşa beni, sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Bakayım.
Herkesin içinde rezil ettin beni.
Senin rezil olacak neyin var? Esas ben rezil oldum. Bütün arkadaşlarım oradaydı.
O dans ettiğin kadın da mı arkadaşın? Boşasana beni. Kurtul benden.
Bakayım arkadaşlar, en sevdiğim saçı alacağım.
Ne zaman gelecek ha? Meryem anne hastane için parayı verdiğinde mi?
80 lira olmaz. 80 lira. Ay.
Ben konuşurum annenle. Merak etme, parayı da verir.
70 liralık almayacağım. Tabii ki de 80.
Boşansana benden.
Ay 50 işte.
Boşa, boşa kurtul benden.
Ne yapıyorsun ya? Çek elini.
Neyse. Saç gelmedi. Keltoş mu duracağız biz? Ha. Çok çirkin.
Sen neyi bildin ki zaten? Hediye bu, hediye.
Arkadaşlar. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Arkadaşlar Ayşe oranın. Ama bunu almayayım. Çok güzel bir saç. Neyse. 55 liralık alacağım.
Ben bir pastırma siparişi verelim diyorum. Halis mulis Kayseri işi olsun.
Vallahi akıllıca. Memleket tatları her zaman işe yarar Fatih. Çok doğru dedin. Oğlum, o babanın dün aldığı peyniri de çıkar. Ayrıca bak paşa, bu domatesleri böyle jülyen jülyen, jülyen jülyen doğra. Tamam.
Bir de çok çirkin geldi.
Yaparken ben iş yapıyorum ki.
Bir de hala.
Hani ekip ruhu?
Bu da çok çirkin arkadaşlar.
Oğlum, misafire kahvaltı hazırlıyorsun.
Beğenmedim. Bakayım.
Misafire hizmet, hakka hizmettir.
Ay Aydar filmin sesi de gelebilir.
Peşin sevaptır. Bir tek sevaba muhtaç olan benim yani, öyle mi? Of Arif'im ya. Ya biz içersen kazanı inşallah be oğlum.
Biraz öyle ben.
Ya bu da bir laf mı şimdi?
Çok heyecanlı.
Durun durun, nifak sokmayın şimdi aramıza. Babam öğretmen Meryem teyzeyle Zeliha ablayı kandırdı.
Tek karakter yapmak için. Bir dakika şuraya hemen.
Doğru dedin. Öne geçmek için kahvaltı olmaz.
Yellow.
Yürüyün yazıcı onlara. Meryem teyze!
Hayır.
Meryem teyzeciğim biraz daha pastırma alır mısınız?
Aman yok evladım, çok yedim zaten. Sağ olun. Vallahi biliyor musunuz? Kocamın vefatından beri ilk defa böyle şen şakrak bir kahvaltı ediyorum sayenizde, sağ olun.
Aa ne biçim. Tövbe estağfurullah.
Aman efendim aman. Rahat edin, rahat edin. Ben bitince alırım.
Zeliha kızım yeşilliklerdendi. Vitamin çok mühim.
Beni hafife aldın. Hiç kimse benim misafirperverliğimi hor göremez.
Bakayım.
Hiç kimse. Bunu öğreneceksin ve tövbe edeceksin.
Arkadaşlar. Ya şu an en sevdiğim
Hem de o zamana kadar bunun acısını hissedeceksin. Ezilmeye devam edeceksin.
saç. Bu mu? Ha bu değil. Sevdiğim saç bu değil lan, bu şey. 70 lira. O da. Bir dakika, bu mu? Evet, bu saç buldum. Böyle. <laughs> Arkadaşlarımdan mı seçsin?
Evet. Ne var ne yok? Zeynep kocasını seviyor.
Kocası Zeynep'i sevmiyor ama. Arada annesi olduğu için de boşanamıyor.
Arkadaşlar ben hemen
Hatta bu evliliğe kendini mecbur hissettiği için alkole vermiş kendini. Niye mecbur mu ki?
Yani annesine hürmeten mecbur.
seçip geleceğim.
Ya benim anlamadığım şey hep böyle
Çok uzun olunca yüklen. Evet arkadaşlar, ben bunu alacağım.
böyle rengi falan attı, biraz sakinleşmesini bekleyeceğim.
Alıyorum. Ay. Aldım.
Alo, Nisa abla.
Ne yapıyorsun? Nerelerdesin?
Arkadaşlar 25 Robux'um kaldı. Bir dakika.
Yarın çalışacağım diye yardım dağıtaymışsın.
En sevdiğim.
Nasıl yani?
Ah. Şu an 10 Robux'luk tane
Alo.
Ona göre inecek dükkanları satan arabayla.
ha. Bunu alacağım. Arkadaşlar şimdi ben bunu alacağım.
Aha evdeyim. Tamam. Hadi görüşürüz.
Alıyorum.
Merhaba.
Merhaba. Ama bir eksiğiniz var galiba.
Aldım. 15 Robux'um kaldı.
Hediyemi bugün giyersin diye düşünmüştüm.
15 Robux'luk da kıyafet alacağım.
Odada kaldı.
Dediğin kadar da
Abi kıyafetlerimi de kullanacağım arkadaşlar.
Sen bak.
Kıyafetlerimi de kullanırım belki. Belki ama belki.
edebiliriz. Acilde bir hastam var mesela, ona bakabiliriz.
İyi.
Geçmiş olsun.
Bakın. Şu, bu da buna yakışmaz.
Evde düşüp başını çarpmış Servet Bey. Eşi biraz sert düştüğünü söyledi.
Arkadaşlar çok güzel.
Tomografi hazırlamalarını söyleyeyim. Ben de kontrolünü yapacağım.
Ama yok. Tabii de ben bunu alacağım. Evet. Kesinlikle. Arkadaşlar ben 3 tane alacağım.
Bir kez daha geçmiş Servet. Sorumluluk yapabilir söyleyebilir
Neyse ben hemen alıp geleyim seçeyim. Çünkü çok uzun olunca yüklenmiyor. Arkadaşlar bir bunu alacağım.
İstediğin kadar istediğin gibi konuşuruz.
Ben aldım. Aldım. 510 Robux'um kaldı. Evet, 10 Robux'um kaldı. Bir tane daha alacağım arkadaşlar. 5 Robux'um kalacak. Ben hemen seçip geleyim. Arkadaşlar ben öbür kıyafeti başka bir oyundan alacağım. Hemen o oyuna girip geliyorum. Evet arkadaşlar ben de bunu alıyorum. Hemen alıyorum. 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 Aldım. Aldım şu an. Ok diyor. Okey diyor. Arkadaşlar çok güzel. Bir dakika. Hemen çıkıyorum. 5 Robux'um kaldı. Arkadaşlar şu an çok güzel arkadaşlar, çok güzel karakterim oldu. Şu an arkadaşlar çok güzel, kendimi beğeniyorum. Şimdi arkadaşlar çok uzun olmadı bu arada. Bakın 5 Robux'um kalmış ve aldık arkadaşlar. Şu an bir sürü kıyafetim oldu arkadaşlar. 2 tane aldığımız için. Öbür Robux aldığımda da 2 tane almıştım. Öbür Robux aldığımda o maalesef yüklenemedim. Arkadaşlar onu da olsun yani. Eyvallah. Anne Allah'ım. Şu an şu saçı aldığım için hiç pişman değilim ve çok güzel şu saç. Ay saçı çok beğendim arkadaşlar. Yakında yani 4 falan alınca faturayı falan ödeyince arkadaşlar şey şu yüzü alacağım. Ayşe Meci Arı'nın böyle şey animasyonunu alacağım ve yüzünü alacağım. Neyse arkadaşlar, sizi çok ama çok seviyorum. Videomu bu kadar izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. O zaman görüşürüz.